Power Rangers'ı hatırlıyor musun? Gerçeklikten uzak efektleri, kostümlerinin fermuarları, yirmi otuz yaş aralığındaki adamların liseli rol oynaması, Voltron robotları, oyuncak silahları ve efsane şarkısı. Ama bu videoyu çekene kadar bu kadar seveninin olduğunu bilmiyordum. Ben de sadece başka bir çizgi film olmadığı zaman mecburen yemeğimi yerken bir şey izlemek için açıyordum zaten. Öyle sevdiğim bir şey değildi yani. Ama şu an baktığımda ne kadar çok seveni varmış oğlum bu yapımın. Hatta o kadar seveni var ki hayranların en çok sevdiği aktör sıralamaları var. Ranger falan değil. Belki sen ben Mavi Ranger'ı çok seviyordum diyebilirsin ama bunlar Mavi Ranger'ı oynayan yüz kişi arasından sevdiklerine göre sıralama yapıyorlar. Ben her kanalı açtığımda oyuncular değişiyordu. Adları hep değişiyordu. Yüzleri hep değişiyordu. Kostümleri bile değişiyordu. Yani oyuncular değişiyordu. Onunla birlikte de konsept de değişiyordu. Nasıl aklınızda tutup bir oyuncuyu sevip bu benim en sevdiğim aktör diyebiliyorsunuz anlamıyorum. Hayır, ne kadar bir fark olabilir ki? Ne kadar fark olabileceğini boş ver. Burada oyunculuk mu vardı? Tamam, çok fazla izlemedim ama o kadar az da izlemedim. Kartlarını falan alıyordum. Bir bağım vardı yine diziyle. Ve izlediğim kadarıyla da burada bir oyunculuk yoktu. Zaten oyunculuk bekleyen de yoktu. Adamlar seçmeleri düzenlerken bile baktıkları kriterler sadece herhangi bir dövüş sporu ile ilgilenmesiymiş. O da oradaki tekmeleri daha rahat atabilmeleri için. Veya taklalar. Büyük ihtimalle çocukluğunuzda bir kez de olsa izlemişsinizdir. Ama yeni nesil, sizin için üzgünüm. Çünkü Türkiye'de yasaklandı. Artık Netflix'te ve Türkçe dil desteği de yok. Ama merak etmeyin, hiçbir şey kaçırmıyorsunuz çünkü bu videoyu buldun ve bu yapım ile ilgili konuşulması gerekenleri konuşacağız. Müziği alayım.
X gon' give it to you. Wait for you to get it on you.
Hayır hayır, bu değil, diğer ki. Tarihçesi. Power Rangers'ın Amerikalıların Japonlardan çalmış olduğunu biliyor muydunuz? Tamam, bunu büyük ihtimalle biliyorsunuzdur ama bilmediğiniz şeyler de bulacaksınız. Sadece izlemeye devam edin. bin dokuz yüz yetmiş beşten günümüze kadar hala çalışmaya devam eden Japon kökenli iki firmanın birleşmesiyle yapılan Super Sentai dizisi, doksanlı yıllarda Amerikan şirketlerinden biri olan Saban'ın dikkatini çeker. Saban şirketi ona benzer bir şey yapmak ve çocuklara oyuncak satarak parayı vurmak ister. Ve Power Rangers ortaya çıkar. İlk başta Super Sentai'nin kopyası olduğundan ve amatör olduklarından çok dandik bir iş çıkarsalar da ilerleyen yıllarda Super Sentai'den daha çok izlenen bir seri haline gelmiştir. Super Sentai'den daha iyi popüler kültürü takip edip çıkışını Jurassic Park'ın çıkıp herkesin dinozorlara ilgi duyduğu bir zamanda dinozor temalı bir seri çıkartmak gibi çok büyük stratejik hamleler onların hızlı bir şekilde büyümesine sebep olmuştur. Ve günümüze gelene kadar beş kez hak sahipleri değişmiştir. Şu anda da sahibi Hasbro'dur. Stan Lee olmasaydı Power Rangers olmayacaktı. Evet, süper kahramanlık işin içinde olunca o adamın adını duymamak elde değil. Bu yapımın bile şu an buralara gelmesinde onun emeği var. Nasıl mı? Hemen anlatayım. Super Sentai çıkmadan önce şirket oyuncak ve kostüm tasarlayıp satıyordu.
Ve bu yüzden ülke genelinde de reklamlar veriyordu. O sıralarda Stan Lee abimiz Spider-Man'i uzak doğu pazarına sokmaya çalışıyormuş ve birkaç yıl sonra Super Sentai'yi çıkartacak kostüm ve oyuncak şirketiyle bir pazarlığa oturmuş. Masadan anlaşarak kalkmışlar ve o zamanın popüler Asya yapımlarıyla beraber Spider-Man ile ortak bir bölüm yapılmış. Evet, Doraemon da orada ve Super Sentai'den bile eski. Ama konumuz bu değil. Bu reklam anlaşmasından sonra şirket Super Sentai'yi çıkarır. İlk seri fena olmayan bir performans sergilese de ikinci seri çakılır. Spider-Man reklamından sonra da tüm Uzak Doğu Marvel'cı olmuş ve kendi yapımlarına ilgi azalmış. Hatta Spider-Man'in Uzak Doğu'da öyle bir bölümü olması Uzak Doğu yapımlarının diğer ülkelerde konuşulmasına yol açmış. Öyle bir yapım ki kendi reklam yaptığında bile yanında olan kişiler nasibini alıyor. Bir nevi kendi bacağına sıkan şirket çareyi Stan Lee'den yardım istemekte buluyor. Ve üçüncü seride Stan Lee'nin tavsiyelerini dinleyerek üçüncü yapımda seriye büyük dev mekanik robot düşmanlar ekliyorlar. Bir de her yerde Marvel tufanı estiğinden bizim Rangers olarak bildiğimiz beş karakteri Kaptan Amerika'dan esinlenerek vatansever yapıyorlar. Evet, her karakteri. Yayınlandığı zaman rating rekorları kırıyor ve günümüze kadar gelmeye devam ediyor. Şimdi gelelim asıl olaya. Nasıl bir yapımdı? Bu soruya benim cevap vermem ne kadar doğru olur bilmiyorum. Sadece birkaç serisini izledim ama bir seri sonuna kadar bitirdim. Power Rangers Megaforce. Benim çocukluk yıllarıma denk gelmesinden o seriyi izlemiştim. iki bin on üç yılında yapılmıştı. Şimdi de dönüp ilk bölüme baktığımda vay be, biz bunu gerçekten izliyor muymuşuz dedim. Tüm klişeler ve dandik efektlerin vücut bulduğu bir seri. İşin garip kısmı günümüzde efektler hala dandik. Her sahnesinde cringe oluyorsunuz. Ama bunu anlatmak için göstermem lazım. İlk bölüm tuhaf kostümler giymiş, oyuncak silahlı motosiklet kaskı takmış renkli adamlar ile yine tuhaf kostümler giymiş oyuncak silahlı gri adamların savaştığını görüyoruz. Sonra bu gördüklerimizin okulun ilk günü otobüste rüya gören liseli çocuğun rüyası olduğunu öğreniyoruz. Hikaye gerçekten bizlere müthiş bir başlangıç yapıyor. Otobüs şoförünün kibar bir şekilde
Okula ilk günden geç kalacaksın.
demesi üzerine otobüsten ayrılıp sınıfına gitmeye başlıyor. O sırada da derste hoca bir soru soruyor.
Hangi türler dünyada diğerlerinden daha uzun yaşayacak?
Cevap olarak bir öğrenci böcekler, diğer bir öğrenci robotlar diyor. Küçük çaplı bir tartışmadan sonra sınıfa gelen ve rüyanın ne olduğunu anlamaya çalışan kafası karışık Troy kardeşimiz, hoca konuşurken yüzüne bile bakmayarak son derece soğukkanlı bir şekilde masasına oturduktan sonra hocasına verdiği cevap şu şekilde.
Biz insanlar.
Neden olduğunu bilmediğimiz bir sebepten dolayı etraftaki herkes Troy'a bakıp bu fikrini sorguluyor. Buna hoca da dahil.
Peki nasıl Troy?
Ve verdiği açıklama herkesi tatmin ediyor.
Birlikte çalışarak her şeyin üstesinden gelebiliriz.
Tüm bunlar olurken uzaylılar dünyaya gelmiş ve bu gezegeni yok edip edemeyeceklerine bakıyorlar. Neyse işte kontroller yapılıyor.
Dünya gezegeni için ne diyorsun? İnsanlar gücümüzle boy ölçüşemez. Bu gezegene saldırıp hepsini yok edeceğiz.
Neden mi? Çünkü neden olmasın? Bir de abi Allah rızası için sen elindeki topu bırak ya. Valla en liseli sensin anladık da olmuyor işte. Bak Troy abim öyle bir şey yapıyor mu? Hiç liseliye benzemiyor ama adam hala normal takılıyor abi. Bu arada Troy nerede?
Yaptığı size göre normal bir şey değil mi? İnsanları bu şekilde sınıflandırmayın arkadaşlar. Siz hiç mi okuldan sonra bir binanın üstüne çıkıp yüzünüzde havayı hissederek karate antrenmanı yapmadınız? Troy her antrenmandan sonra uyguladığı şeye tekme atma rutinini gerçekleştirirken bir anda bu mağaraya ışınlanıyor. Bu duvardaki yüze benzeyen logo konuşmaya başlıyor ve sizin seçilmiş kişiler olduğunuzu, uzaylılara karşı dünyayı korumanız gerektiğini söylüyor. İki dakika sorguladıktan sonra her şeyi kabul edip işe başlıyorlar. Devamında uzaylılarla savaşıyorlar, robotlara dönüşüyorlar, bazen robotları birleştiriyorlar. Sonra altıncı bir yeşil ranger geliyor ve diğerlerinden her zaman daha güçlü oluyor. Bu her seride fix bir şekilde bu şekilde ilerliyor. Bir dakika lan, bu hikaye bana bir yerden tanıdık geldi. Olay her seride bu şekilde dönüyor ve günümüze kadar geliyor. Bazı kişiler bu şekilde eleştirilmiş olmama kızmış olabilirler. Ben de biliyorum bu serinin tarzı bu ve çocuklar için yapılmış ama kötü be abi. Türkiye'de neden yasaklandı? Eskiden Show T V'de Power Rangers yayınlanmadan önce Goosebumps adlı Amerikalıların yapmış olduğu çocuklar için yapılmış bir korku dizisi varmış. Evet, çocuklar için bir korku dizisi. Ben de duyduğumda çok şaşırmıştım ve gidip birinci bölümü izledim. Ve evet, kesinlikle videosu gelecek. RTÜK herhalde tam kontrolleri bitirip yasağa bastıktan sonra Power Rangers'ın başladığını gördü. Bu ne böyle yaratık kostümleri giyiyorlar? Buna da çocukları şiddete özendiriyor yazın demiş olacak ki onu da yasaklamışlar. Evet, Power Rangers videosu bitti. Bundan sonra düzenli olarak video atmaya çalışacağım. O yüzden takipte kalın. Bu sefer ciddiyim.
Troy.
Gia.
Noah.
Emma.
Jake.